İşaretler verdi. Erdoğan bizim tek derdimiz var, o da ihracat, ihracat, ihracat diye konuştu.
Kasım ayı itibariyle hayvanlar daha aşağı bir konuma düşmek, bir önceki yıla göre ihracatını yatırım, istihdam, üretim, ihracat üzerine kurulu ekonomi politikamızın ete kemiğe bürünmüş halini görmek isteyen gitsin Gaziantep'e baksın.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep'i örnek göstererek önemli ekonomi mesajları verdi. Türkiye'nin yeni ekonomi politikasının temel taşlarını anlattı.
Orada gördüklerinden sonra hala yüksek faizle ekonomiyi soğutma, hala kura takılıp kalarak ülkemizi hedeflerinden uzaklaştırma iddiasının arkasında duranlar çıkarsa artık onlara da diyecek bir sözümüz yok. Bizim tek derdimiz var. İhracat, ihracat, ihracat. Ve bunu başaracağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin kalkınmasında eğitim öğretimin önemine de dikkat çekti.
Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin kurtuluşunun eğitim öğretimle bu şekilde niteliğini yükselttiğimiz insanlarımızın çalışmasıyla, üretmesiyle, gayretiyle mümkün olduğuna samimiyetle inanıyoruz. Düşman işgalinden kurtarmak elbette önemli.
Eğitime bütçeden en büyük payın ayrıldığını ve devlet-millet işbirliği ile altyapının neredeyse baştan sona yenilendiğini vurguladı.
Gaziantep. Bakın bu rakamlar çok önemli. Derslik sayımızı 343 binden 601 bine yükselttik.